Lütfen beni affet.
Affedilecek bir şey yapmadın ki. Bir an şüphelendin. İnan ben de bir an kendimden şüphelendim. Gerçekten benim yüzümden mi oldu dedim.
Allah korusun öyle bir şey olsa ben buna nasıl dayanırım? Bir de seni kaybetmek istemiyorum.
Ben de kendimi kaybetmek istemiyorum. Ama kaybolmak üzereyim.
Sen kendini kaybetme Eşref. Tamam mı? Sen kendini kaybettiğinde ortalık kan gölüne dönüyor.
Daha dur, yeni başladık. Bak. Ben seni yalnız bırakmam. Her zaman yanında olurum. Bu dünyada kimler kazanır?
Sana güvenenler.
Aynen öyle.
Çok kibirlisin ya.
Kendime güveniyorum diyelim.